Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga. Bugün e, Amatör Surgeon adlı arkadaşlar bir oyuna karşınızdayım. Yani Amatör Cerrah adlı arkadaşlar bir oyuna karşınızdayım. E, ve e, arkamdaki arkadaşlar yatağın bozuk olmasını aldırmayın. Birazdan <laughs> düzelteceğim. Şu anda kötü bir görüntü oluyor olabilir, kusura bakmayın. Şimdi e, New Game deyip başlayalım bakalım arkadaşlar. Ben e, sadece hani böyle bir ekran büyüyor mu falan filan tarzda bir continue game yaptım. Ama e, oyun arkadaşlar yine aynı şey, küçük ekran. Ben bunu böyle büyütmeye çalışacağım. İnşallah sıkıntı olmaz yani. Diyor ki e, will be lost. Ha, tamam, yeah baby diyelim buradan. Evet <laughs> evet baby. Ve e, şu anda arkadaşlar biz pizzacıyız ve gidiyoruz bakalım. E, ha, şey yapıyoruz biz. E, sanırsam cerrahlığa hazırlanıyoruz ve e, yolda giderken ders çalışırken bir <laughs> Elo Pro. Abi çarpacak mıyız yoksa? Pizza çocuk. Doktor Bleed. Abi oyun çok mükemmel arkadaşlar. Bu arada aşağıdan videoyu lütfen beğenmeyi unutmayın ve adama çarptık. <laughs> Adamın boku çıktı abi, bu ne böyle? Ee, next. Adam kanlar içinde, evet. Next. Next. Abi bunu ameliyat mı yapacağız yoksa? Start. Abi o kesici maddeyle. Yanımızda bunlar ne oraya abi? Great, harika. Abi iğrenç. Ne yapacağız burada? Kemikleri mi birleştireceğiz? Kırılan kemikleri mi birleştireceğiz? Bu. Buraya değil mi? Ha tamam, birleştirdik bir tanesini. Abi iğrenç. Tamam. Bu buraya. Kolaymış ha. Düşündüğümden daha kolaymış abi. Bu buraya. Vallahi kolay ha. Vallahi abi ne kadar da ameliyatçı olacakmışız daha. Yemin ediyorum tam ameliyatçıyız ha. Buraya, bu buraya, bu da buraya abi. Ya işte bu abi, işte bu. Tam bir ameliyatçıyım. Hep ameliyat, ameliyatör olmak istemişimdir. Dikiş mi atıyoruz buraya? Tamam. Tak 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 tak. Harika. beş yüz tane atarım. Yemin ediyorum beş yüz tane şey yaparım. Ee, yakacak mıyız yoksa burayı? Oo arkadaşlar vallahi yakarak da böyle abi o çok acı veriyor ya. Cidden bayağı bir şey yani. Bakalım. Ee, buraya mı yapacağız? Harika. Vallahi arkadaşlar şu anda rastgele yapıyoruz. Adam iyileşti. Next. My name is Bleed. Can you teach? Bana öğretebilir misin ameliyatı diyor. Abi adam ameliyat ediyoruz. Biz adamdan şey yapıyoruz. Adam bizden öğrenmesi lazım. Nasıl adamı iyileştirdik? Ee, table pull falan filan bilmem neler falan, tamam. Diyor ki mission complete diyor abi. Continue yapalım abi. Oo abi daha bir sürü ameliyat varmış. Bakalım bakalım. Sıradaki ölümlümüz bu. Tamam. Geçiyoruz abi. Vallahi geçiyoruz. Cam kırıkları abi, gözünü seveyim bir dakika. Cam kırıkları. Ay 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 ay. Ne yapacağız ki burada?
Iskalamayacağız. Yavaş yavaş çekeceğiz. Tamam, anladım. Yavaş yavaş çekeceğiz. Böyle durumlarda şak diye hızlı çekilmesi lazım abi. Neden yavaş çekiyorsun? Ee, şimdi ne yapacağız? Ee, dikiş mi atacağız? Aynen, dikiş attım abi. At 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 hepsini at abicim. At abi, at abi. Vücudu da at iki üç tane. Sıkıntı yok. Her türlü. Abi kanıyor burası. Neden attırmıyorsun manyak? Tamam, oldu herhalde. Bakayım. Lan. Lan atsana. Atmıyor, neyse. Çakmak yak abi. Tamam tamam. Çok güzel. At, yak burayı, tamam. Tamam. Abi şimdi burayı zımbalı... Abi neden zımbalanmıyor anlamadım ama. Vallahi zımbalanmıyor. Buraya ne yapıyor? Burayı başka büyük ihtimalle bir şey yapacağız abi, anlamadım. He, böyle mi yapacağız acaba? Kesmeyeceğiz herhalde. Yakacak mıyız direkt? Yo. Aa, tamam ya, sadece yakacağız herhalde, tamam. Küçük yara olduğu için direkt yak. Oldu tamam, sonunda be, vallahi sonunda. Ne oldu şimdi? Adam kritik durumda abi, help diyelim. Hmm. Çakmak. Abi bunları yaraları şey yapmak için, bu camları çıkartmak için, bu kesmek için. Allah Allah, bir dakika bekle abi. Bekleyelim. Bunları yakmadık gibiyiz. Yakacak mıyız bunları? Ok. Tamam. Yaktık abi. Yaralar tekrar açılıyor. Bunu mu yapacağız? Anlamadım ki. Adam ölüyor oğlum. Abi nasıl bir ameliyatör, iğrenç bir ameliyatçıyız biz böyle ya. Peyna bunları süreceğiz, tamam. Sakin ol dostum, sakin ol, unutmuşum bunu. Sakin ol. Sakin ol abi, sakin ol abi. Kafam karıştı bak, kafam karıştı. İki canı kaldı, iki canı ağzına usur. Öldük gittik ya, bitti abi, bitti. Adamı kaybettik arkadaşlar. Adamı kaybettik. Hay senin ben aklında şey yapayım. Replay abi, yapacağız yapacağız arkadaşlar, sıkıntı yok. Yapacağız abi. Vallahi arkadaşlar beynim bir an durdu ama sıkıntı edecek bir şey yok. Yavaş yavaş çıkarıyoruz abi, tamam. Allah belanı senin. Üstüne düşse ne olur. Ne şey çıktım be. Bas abi, zımbalı iki üç tane şöyle, tamam. bir iki üç tamam. üç tamam. Bir tane daha zımbalı gerekiyor herhalde. Burayı zımbalamayacağız abi. Sadece büyük yaralar için. Buraları tamam. Şimdi ee, yakıyoruz abi. Yan. Yan abi. Adamın durumu güzel. Güzel gidiyor arkadaşlar. Hızlı yapacağız bunu. Çok hızlı yapacağız abi. Adam anlamayacak bile ne olduğunu. Tamam. Direkt acı sos dök abi. Acı sos. Ketçap döküyoruz abi. Ketçap döküyoruz. iki kilo ketçap. iki kilo ketçap. Dök buraya az daha. Lan o oldu.
Tamam. Buraya da döktüm, bir şey olma. Tamam böyle. Şimdi buraya e, herhalde bundan yapacağız abi ve sonra mı zımbalayacağız? Hayır. Hmm. Yakacağız bunu. Sonra e, bundan süreceğiz. Ya bitti abi, bitti. Tamam, anladık olayı. Tamamdır abi. on saniye bile sürmeyecek şeyi yarım saat yapmışız önceki oyunda. Tamam. Bitti işte, bu kadar ya. Tam bir doktorum abi. Aa, burayı açacağız. Oo. Adamın içine de bıçak girmiş abi. Bunları var çok nazik çıkartmamız lazım. Yoksa bu adam direkt ölür abi. Ay ay ay, bir dakika. Şimdi. Tamam. Tamam. Bunu başarabiliriz arkadaşlar. Ateşle yakacak değiliz herhalde içini. Evet, ne kadar manyağız. Adamın organlarını ateşle yakıyoruz. Çok güzel abi. Kendimi tebrik ediyorum şu anda. İyi ki doktor olmamışım. İyi ki doktor olmamışım. Ad- adamın organlarının içindeki bıçakları çıkarttık ve adamın içine organlarını böyle bıçakla açtık maçtık ve ateş açtık abi. Böyle bir, evet gel, anladınız abi siz. Çakmakla yakılır mı abi burası ya? Acaba dışarı dışarısı mı burası anlamadım ama bitmiş olması lazım şu anda. Ha, ortasında da var, tamam. O bir dakika, bunlar kanıyor hala. Çakmakla yak abi. Vallahi arkadaşlar adam şu anda kan kaybından her an ölebilir abi. Adam gidici. Adamın organlarını yakıyoruz abi ya. Adamın organlarını yakıyoruz yani abi. Böyle bir canilik olamaz yani bence. Ol tam oldu mu? Bitti, tamam. Şimdi dikeceğiz sanırsam. Abi bu ameliyat tahmin ettiğimden de uzun sürüyor yani. Adamın için organlarını aç bilmem ne, bunu da dök. Bunu döktüğümüz gibi yara kayboluyor zaten. Süper, adam sevindim. Geç abi, sıradaki gelsin, sıradaki gelsin. Oyalamayın beni, sıradaki gelsin. Keratus. Keratus tamam. Skip. Adama bu adam sıfatında yürek abi. Bu nasıl bir suratları? Oo, adama her şey girmiş abi. Adama iğne fırlatmışlar abi. Gözünü seveyim, savaş çıkmış adamın. Durum kritik. Bir dakika şöyle zımbala. Zımbal abi, göz kusura bakma, kusura bakma. Yanlışlıkla zımbaladım seni. Burası zımbalanmayacak mı abi? Gözünü seveyim, beş yüz tane zımba yaptık adama, tamam. Yak abi. Başarabilirsin oğlum. Ne olur üzülme, ne olur. Tamam, sen de böyle yan bakalım. Ok falan filan, tamam. Hemen şurup abi. Hemen. Hadi abi dök dök dök. Çok güzel. Çok güzel. İşte bu. Adamı içini açacağız. O bir dakika, bu ne? Değişik bir alet abi bu. Bu ne?
What the f... Ya böyle açmayacağız mı? Tamam. E tamam, hani bu bu ne alaka, ben bunu anlamadım şu anda. Bana bu onu gösterdi ama e, sanki onunla yapılacakmış gibi. Abi kusura bakma ya. Oyunun yüzünden abi, oyunun yüzünden. Yak abi, yak, yakmayacağız, böyle yapacağız. Yakalım. Tamam. Zımbala kan çıkmasın abi. Abi daha çok yanık, bu adam ölür. Bak ciddi söylüyorum, bu adam ölür. Hani deme demeyin abi, bu adam durumu kritik arkadaşlar. Gerçekten bu adamın durumu kritik, her an ölebilir. Söyleyeyim benden size söylemesi. Yak abi. Yansana. Tamam. Vallahi arkadaşlar şu anda ne diyeceğimi bilmiyorum. Adamın organlarını yakıyoruz abi. Hani iyi bir şey mi yapıyoruz? Vallahi abi şu anda oyuna odaklandım. Hiçbir şey düşünemiyorum. Oldu mu? Kapatıyor muyuz şu anda? Sanırsam kapatıyoruz abi, tamam. Yakalım abi, neden yakarak yapıyoruz abi? Adam akıllı dikiş at, bir şey at. Çıl... Vallahi arkadaşlar şu anda tam bir amatörüz. Yemin ediyorum tam bir cani bir manyağız. Abi hala mı keseceğiz oğlum? Ne yapıyoruz biz buraya? Abi bu adam ı-ı. Bok yemiş abi bu adam. Vallahi arkadaşlar bu adam ömrü bir ay. Kusura bakma, kusura bakma, kusura bakma. Bu adamın ömrü bir ay arkadaşlar. Bu adamın ömrü bir ay. Zımbala zımbala zımbala. Arkadaşlar abi bu... Yak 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 yak. Dayanırsın oğlum, dayanırsın oğlum, dayanırsın oğlum. Güveniyorum sana, güveniyorum sana ya. Güveniyorum abicim sana ya. Başarırsın bunu. Arkadaşlar her zaman ameliyat oyunlarında leş olmuşumdur. Bak kanıyor burası. Lan kanama kanama, sen adam kan kaybından ölecek. Gözünü seveyim ya. Kapat hemen şurayı. Hadi. Ölüyor adam, ölüyor adam, ölüyor adam. At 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 at, at tamam. Yak abi, yak abi, adam ölmeden ölmeden bunu başarabiliriz, başarabiliriz ve... Hala mı keseceğiz? Oğlum manyak mısın sen? Aa, bu adam, bu adam yaşasın, ben daha da ameliyat yapmam. Bu adam yaşasın, ben daha da ameliyat yapmam. Emekli olacağım abi, ben emekli olacağım arkadaşlar. Daha fazla kaldıramayacağım bunu. Vallahi kaldıramayacağım. Bu adam ölürse de yapmam. Ölmezse de her türlü G G'yiz abi. Yak abi. Aa, pardon. Yak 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 yak. Abi yapma yapma, kanamayın abi, kanamayın ya. Kan abi, kan takviyesi verin, bir şeye yarayın. Abi adam öl. Allah belanızı versin sizin. Nasıl bir pisliksiniz, elinizde hiçbir malzeme yok sizin ya. Çakmakla adamın organları mı yakılır ya? Adamı üç kere kesiyorsunuz, çakmakla yakıyorsunuz. Lanet girsin sizin gibi hastaneye ya. Yanındaki doktor Bred'i de so- ayar oldum. Adamın karnından Ak, ak boğa çıktı. Ya bir gidin ya. Vallahi arkadaşlar. Yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Çünkü ben bu doktor oyununa aşırı ayar oldum. Çakmakla adamın organlarını yakıyoruz. Adamı üç kere kesiyoruz. İçinde adamın aynı bölgeyi kesiyoruz. İçindeki değişik şeyleri çıkartıyoruz abi. Hani bir yere kes hepsini birden çıkart. Nasıl bir psikopat bir şeydir bu ya? Mantıksız abi. Vallahi mantıksız ya. Adamı çakmakla makmakla. Vallahi tam bir amatörüz. Amatör olsak yine iyi. Leşiz abi biz. Leşiz. İnsan canisiyiz. Katiliz biz. Şiirlere dökelim katilliğimizi. Neyse arkadaşlar, o zaman yavaştan videonun sonuna gelelim. Eğer arkadaşlar güzel beğeni sayısı gelirse tekrardan bu leş oyuna devam edebilirim. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Kendinize bakın ve hoşça kalın.